Merhaba arkadaşlar, ExWeiv kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda arkadaşlar Discord'da nasıl müzik botu eklersiniz ve Discord'da nasıl müzik dinlersiniz bunu göstereceğim. Video sonuna kadar izlediğiniz zaman siz de artık kendi sunucunuza e, müzik botu ekleyebiliyor olacaksınız. Oldukça basit. Size iki farklı botu da göstereceğim. Bana göre en iyisi Groovy. E, ama tabii ki sizin tercihiniz diğeri de olabilir. Ben buna Rythm diyorum. Okunuş tabii ki farklıdır. E, hem Rythm hem de Groovy'yi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Groovy'yi ekleyelim. Add to Discord diyorum direkt ana sayfasına. İkisinin de linkini açıklamada bulabilirsiniz bu arada. Burada e, yönetici rolüne sahip olduğum sunucuları gösterir. Bu sunuculardan birini seçiyorum. Yani sizin eklemek istediğiniz sunucuyu. Devam et diyorum. Yönetici rolünü vermeniz lazım Groovy'ye. Çünkü sizin oraya girebilmesi için falan filan. Yetkilendir diyorum, ardından bot olup olmadığını soracak. Buraya da okey diyoruz ve direkt olarak ses de geldi. Groovy de geldi gördüğünüz gibi. Oldukça basit. Şimdi sonra Rythm'ı ekleyeceğim. E, ardından ikisinde nasıl çalıştığını göstereceğim. Add to Discord diyorum buna da arkadaşlar, zaten butonlar aynı, sadece farklı yerdeler. Mantık yine aynı. Sunucuyu seçiyorum, devam et diyorum. E, bot olayları yine gerçekleşti ve ikisi de geldi. Sağında da bot işaretleri var zaten. Şimdi arkadaşlar Groovy'yi kullanmak için tire kullanıyoruz. Oldukça basit bir kullanım. Ee, hani herhangi bir kısa yol tuşu, yani ünlem gibi bir şey yapmanıza gerek yok. Ünlemi shift bir yaparak yapıyoruz. Tire bildiğiniz gibi direkt ulaşabileceğimiz şey. Burada bu şekil link şey yapabiliriz. Ben rastgele bir video çektiydim Ee, YouTube'dan. Hop bu şekil. Şimdi ne yazıyor? Diyor ki bir sesli kanala bağlı olman lazım. Şuraya girelim. Tekrar aynısını yazalım. Ve gördüğünüz gibi katıldı. Tabii benim şeyim sağır e, olduğu için gördüğünüz gibi şu an çalıyor. Sesini ben zaten kısmıştım daha önceden. Bu şekilde. Ee, benim size önerim kanallardaki bit hızını, müzik kanallarındaki doksan altıya çıkarmanız. Bu sayede müzikler daha kaliteli gelir arkadaşlar. Şimdi Rythm'a geçelim. Bunu kullanımı bu şekilde. Aynı zamanda e, tire help yazdığınız zaman da size komutları gösterir. E, komutları buradan command yazan kısmından gidebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi teker teker. Bunlar premium komutlar. Yanında yıldız olan işaretler arkadaşlar. E, onun dışında işte her türlü şeyler var. Settings'te bilmem nedir falan filan. Bu şekilde. Her neyse. E, ardından şimdi Rythm'a geçelim. Ünlem help'ındaki help komutu da arkadaşlar. Buradan yine click here dediği kısımdan tıklarsanız buradaki tüm komutları size gösterecektir arkadaşlar. Burada premium gibi bir özellik yok. Burada bir avantajı var Rythm'ın zaten. Ünlem play yazarak da aynı şekilde şey yapabiliyoruz. Fakat Rythm biraz daha akıllı bir arkadaş olduğundan dolayı ben şuraya geçeyim. Ee, sağır olduğum zaman kanala katılmıyor. Sağır olmamam lazım. O katıldıktan sonra sağır olabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi sağırlığımı kaldırdığımda katıldı.
Efendim saçlarımla son bir kez
Ve sonuçta böyle bir sıkıntı var Rythm'da, bilmiyorum. Benim şu an burayla mı alakalı ama Groovy'de oluyor yani. Sustur dediğimde susturuyor. Ee, sesini kısamıyorum sadece, öyle bir sıkıntı var. Her neyse. Ee, bu şu an bu sunucuyla da benimle alakalı olabilir. Belki de onlarla alakalıdır. Düzeltirler büyük ihtimalle sonradan. Her neyse. Bu şekilde arkadaşlar sadece link değil, e, müzik ismi ya da bir playlist linki de koyabilirsiniz. Örneğin e, ne yazalım? Play ne olabilir? Mesela rastgele bir şey yazayım. Evet. Evet, böyle bir saçma sapan bir şey geldi. Evet. Neden hala konuşabiliyor bilmiyorum. Ben kulaklığı kapatmıştım normalde. Her neyse. Bu şekilde arkadaşlar hani yazı yazdığınız zaman da ona göre bir video bulup çıkarıyor. Ee, Rythm'da nasıl oluyor bu? Rythm'da arkadaşlar ee, bir dakika, önden play yazmadık. Ee, pardon. Evet. Ee, bu da direkt olarak arkadaşlar rastgele bir şey bulup çalıyor. Yani bize bir liste sunup şunu seçer misiniz diye sormadı ikisi de. Böyle bir dezavantajlar var. İkisine linki aşağıda var. İkisini de ekleyebilirsiniz. Bizi dinlemek istediğiniz zaman benim önerim linkle beraber çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ee, video işinize yaradıysa like atabilirsiniz. Bir sorun ya da sorununuz varsa, ee, sorun değil daha doğrusu, bir soru veya <laughs> sorununuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, destek olmak amaçlı kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yakın zamanda, e, hatta birkaç gün sonra büyük ihtimalle bu video yayınlandıktan birkaç gün sonra vlog tarzında içerik videolarımız da gelmeye başlayacak. İlki Hollanda vlogu olacak. Ardından devam ederiz bir şekilde. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.